Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle WRESTLING Turkey'imizin 3. bölümüyle karşınızdayız. Şimdi ben bir kişiye antrenman yaptırdım. Kaan'a şunu yaptırdım. Bunu Cüneyt'e yaptıracağım. Cüneyt. Evet buyur Cüneyt. Sen bir overall atla. Ya her zaman iki overall atlıyorsun aga sen. Bunu kendime yapacağım. Şöyle ben de atlayayım. Atlamadım. <laughs> Şunu Berkay'a yaptırayım. Berkay. Berkay bir 70 yapmak lazım. Ancak yükselmedi. Bunu Emir'e yaptırayım. Emir defensif diyorum. Emir 69'da kaldı. Overall atlama yok. Bir tek Cüneyt iki kez atladı. Alanya Spor karşısında oynayacağız. Kırmızı formayla onlar şu tip formaları yok ya. Biz maviyle çıkalım bu sefer, ilk bölüm maviyle çıkalım. Evet. Hadi güveniyorum size Tahir Güven. Tahir Güven. Tahir'e de güvenin. Neyse saçmaladım. Evet Fatih baskını kur orada. Evet çok güzel. Fatih at. Bana attı. Bu arada şu an pek iyi oynayamayabilirim çünkü Star Player oynadım. Star Play'de bir oyuncu seçip oynuyorsunuz. Şimdi Muhammed'in ortası. İsmail offside. Olamaz ya. Tüh. Of. İsmail o kadar da para gerek yoktu be. Ne güzel kestiydim be. Ben birazcık da WRESTLING Turkey ile video dışında şey yapacağım. Normal maç oynayacağım. Menajerliği sizlerle video halinde oynuyoruz. Çünkü takımdaki bazı oyuncularımızın neler yapabileceğini de kendimde şunu gözledim. Ben bayağı orta açabiliyorum bazen ya. Ya işte yani boyum kısa ama iyi. Emir. Hadi Emir'cim. Oynadı. Kaan anam yapmayın ya. Ömer aman aman. Aman aman Furkan. Furkan ha. Evet Furkan. Furkan. Furkan anam. Televizyona bakıyorum bir yandan Beşiktaş'ın maçı var diye. Gerçi 3 kere yeniyoruz. Neyse şimdi biz bu maçımıza bakalım. Evet. Veli. Artık isimlerinizi ezberledim. Cüneyt. Ömer. Tahir. İsmail. İsmail zaten kankam. Berkay'ı da tanıyorum. Furkan Demircan'ı. Kendimi zaten biliyorum. Cüneyt Can var. Veli var. Veli'yi tanırım. Zaten diğer iki ismi de tanıyamam. Şimdi Fatih. Hadi Fatih. Hadi Fatih yap şunu. Fatih yap şunu. Hadi. Hadi İsmail. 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 İsmail ne yapıyorsun İsmail? İsmail ne yapıyorsun?
Ha, İsmail. İsmail bırak. İsmail vur şimdi. Vur Veli. Veli. Fatih bir sen siftah yapamadın. Lan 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 vur be. Cüneyt senden de gol bekliyorum artık. Berkay evet helal olsun Berkay. Gol kralı yürekli Berkay. Evet Oğuzhan abi bu arada bugünün olayları Oğuzhan abi falan ayrıldı. Ama kendinizi fazla yormayın. Ben de biraz üzülerek yazılar yazdım ama ayrılmayın arkadaşlar. Burada bir tane Oğuzhan abimiz tamam seviyorum ama kendisini gerçekten bu grubu da var eden de bizlerdik bir yandan da. Sadece yani o değildi. Ama yani tabii ki de onun büyük katkısı var bu grupta. Dediğim anda Furkan. Furkan kendi siftahını yapıyordu. Aman aman hadi Muhammedciğim hadi kendim. Yalnız Tahir de yani gol atıyor tam atıyor ha. Tahir sen bir gol atıyorsun tam atıyor. Furkan basar mısın orada? Furkan lütfen. Allah. Tamam. Cüneyt var orada. Kaan. Sakin ol hacı. Tahir. Evet Tahir. Evet. Evet. Helal be. Süper Lig'e çıkacağız tabii ki de orada hedefimiz Şampiyonlar Ligi ve tabii ki de ya da Avrupa Ligi. Şampiyon olursak harika olur. Hadi Berkay. Hadi açtı içeri. Tahir. Tahir. Tahir tam da yani pas kafaya öyle bir pas verdi ki bakın. Aa işte ya iki kişi de olsaydı. Zaten Tahir'in ki yok Tahir şu Tahir'in ki olsaydı olmasaydı zaten net gol pozisyonuna girmiş olacaktık. Dediğim anda ilk yarı bitti. Gol atmamız lazım. Hani mecbur. Çünkü evet Karşıyaka 60, Karşıyaka 2-0 yeniyor. Hemen atmam bir gol tabii bize puan farkıyla lider yapacak. Çünkü yendik Karşıyaka'yı yendik. Gerçekten onlar hep full gol ata ata geldiler. Bizden yediler. Hadi Tahir. Hadi Tahir. Tahir. Tahir sen nedense böyle goller atıyorsun ki yani çapraz açıyı çok mu seviyorsun aga sen ya? Çok güzel de atıyorsun ya. Helal olsun. Şurada da klasını konuşturdun yine. Şöyle çok güzel bıraktı İsmail Tahir'e. Tahir de bu golü de yine izlenebilecek, kaydedilecek bir gol olduğu için kaydettim. Kayıtlarım arasına aldım. Arada bir izliyorum. Hadi İsmail. İsmail. Hoca. Topa müdahale de var da yani birazcık da İsmail'e müdahale var. Anam.
İso bas orada İso. Evet. Çok güzel. Hadi Tahir. Tahir. Attı topu. Hadi Veli. Veli sen yine golünü attın aga. Yani şu an orta sahadan bir tek gol atmayan isim Fatih. Fatih de vurdu. Berkay'a çarptı. Haydi. Evet. Çok güzel. Çok güzel Furkan. Stoperler de gol atar yakında artık. Yani Fatih sen mi atamayacaksın bir tek? Fatih. Çok kötü ya. Evet. Şimdi Fatih. Fatih gerçekten 10 numara oynuyorsun da bir gol yakışır sana. Haydi Furkan. Furkan gol atmaya gidiyor. Furkan hay helalsin Furkan. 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 Furkan bastı gidiyor. İsmail at Furkan'a. Bu golü Furkan hak etti. Bu golü Furkan hak etti. Furkan neredesin? Penaltı. Penaltı. Berkay'a yapılan hareket penaltı. Alanyaspor sarı kartı görüyor. Ya Berkay'ı sakatladılar. Lanet olsun ya. Yuh be. Ne olsun yine de oynatacağım çünkü yedekte ve WRESTLİNG TURKEY'den oyuncu yok. Berkay neyse şimdi Cüneyt. Senin oyuncu bu arada Beşiktaş gol yedi 3-3. Neyse dur şimdi Cüneyt. Beraberlikle lider yapıyor Beşiktaş'ı. Neyse şimdi Cüneyt bizi at. Evet be, Cüneyt de attı. Cüneyt çünkü neden attı söyleyeyim mi? Geçen kurduğum takımda da vardı. Ve Everton talip oldu ama o gitmedi. Yürekli adam Cüneyt. Şimdi topu attı. Hadi. Veli, Veli, Veli yapma Veli. 89 numaralı oyuncumuz Veli. Evet. Evet Furkan helal. İsmail. Ay Furkan dedim. Veli. Furkan demiş. Fatih. Veli. Veli doyuran. Şimdi Fatih'te ama top. Hadi Fatih. Hadi Fatih. Fatih çok tuttu ayağında. Berkay. Sakat sakat oynuyor. Adam sakat sakat gol atarsa yok artık, sakat sakat gol attı Berkay 3-0. Valla 3-0 çok net bir skor. Adam sakat sakat maçı bitirecek artık. Yani geçen takım kurduğumuzda yine Berkay sakatlanmıştı. Ya onları tedavisini ben yapacağım. Para verip yaparız o sıkıntı değil yani. Para dedim oyundaki altı. Adam sakat sakat şekilci hareket yapıyor. Evet çok güzel. Ana Cüneyt'i devirdiler. Hoca. Hoca bak da. Lan. Ha, gol yedik.
Avuca ya. Şuna anam şurada pres yapmadı ya. Oo, hoca da bakmadı biraz. Yani kafa toplarında faul vermesi lazım oyunun bence. Neyse ya, sıkıntı değil. Şurada yani düşürdü. İsmail at. İsmail. İsmail. Güzel vurdun ama olmadı. Oha, Sivas Belediye 3-2'den 4-3 yaptı. Maç full değiştirdi. 2-0'dan 3-2 yaptı Beşiktaş falan da. Neyse dur şimdi. Hadi. Hadi abi. Hadi İsmail. İsmail Mert Yüksel. Bizim çevirmemize gerek kalmadı çünkü inanılmaz bir maç gerçekten. Bir televizyonda yani izlememiş olan varsa gerçekten kaybedermiş diyebilirim ama neyse şimdi bu maçımıza bakmalı. İsmail 90'da 2 gol atacaksın da şu Fatih'e ver atsın artık çocuk. Fatih, Fatih vur Fatih, Fatih bas. Bitti. Bitti. İsmail maçın adamı. Evet. Berkay sakat. Ama yok, bir haftalık ufak bir sakatlanmış. Evet, heal atalım. İsmail sen hem oynuyorsun hem de hiç can vermiyoruz biz sana. Sen nesin böyle? Bu arada hemen güçlerimizi geliştirelim. Bu sefer Cüneyt'e bir tane yapıp bırakacağım. Dur şimdi. My Club. Şöyle. Bunu Cüneyt'e yapacağım. Cüneyt daha yani 70'e kadar gitti. Belki bir tane daha yaptırabilirim. Yeniden antrenörlerimizi alacağız. Aynen. Şimdi defansif olan Kaan'a yaptıracağım bunu. Kaan'ın overall biraz düşük. 60 oldun. Evet. Bunu kendime yaptırayım. Kendim azıcık yükselmem gerek. Ama hala. Sonra bunu kime yaptırayım? Bunu Veli'ye yaptırayım bu sefer. Şöyle. Veli bir overall atladı. Şunu defansif kime yap? Ben şunu Cüneyt'e yaptırayım. Cüneyt bir 70'lere gelsin. 71 oldu, evet. Tamam, daha Cüneyt'te fazla işimiz kalmadı. Çünkü 70'lere geldim. Tüm takımı 70 yapacağız artık arkadaşlar. Hedefimiz bu. Ve şimdi Yeni Malatya Spor'u yenmemiz lazım. Yani Malatya Spor. Yeni Malatya diye geçmiyor muydu şeyde?
Evet, kendi sahamızda yağmurlu bir maç. Yağmur fair diyor yağmur. Ama yağmur yağmur. Ne iş la bu? Koş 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 Fatih. Bırak şimdi yağmuru mahmuru. Çok güzel. Cüneyt de golünü attı vallahi daha Cüneyt. Ömer senden gol bekleyeceğiz. Sonra orta sahanın hepsi gol attı. Bir tek yani Fatih'i bekliyoruz. Evet şu an Berkay. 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 Veli'ye. Veli'ye geçmedi. Şimdi gelen top Berkay çevirdi. Şimdi yeniden Berkay. Berkay'a vurdurtmadım orada. Vurmadım. Evet. Fatih. Fatih sana senin şutlarında kaleciler panter oluyor. Berkay şimdi Fatih'in önüne bırakmıştı. Olmadı Fatih, senle gol atacağız artık. Kaçarı yok. Anam anam. Gol atalım derken yemeyelim. Hop. Sana bıraktım. Fatih. Fatih. Cüneyt'e daha antrenman yaptırmayacağım zaten. Dediğim gibi işte 70'lik yapacağım herkesi. Takım bir 70'lik olsun. Avantaj faul. Berkay sen de şuradan bir vuralım. Hadi be anam. Vur Veli. Veli Veli Veli. Onun da bir golü var takımımızda. Anam. Berkay. Yapma be. İsmail. Hadi Fatih. Ne? Fatih olsa. Fatih'le zaten o top geçmedi de yani gol olmadı da. Top yani İsmail vardı orada. Neyse hadi Veli. Hadi Veli. Ömer helal. Ömer vur ileri. İsmail. Forvetimiz İsmail. Yarı orta saha İsmail. Hadi İsmail at artık, forvetsin sen be. Forvetsin attı be. Milli takımımızın formasını giyiyoruz. Ama kendi tasarladığımız forma gibi takılıyoruz. Kırmızı işte. Öyle. Neyse hadi hadi bas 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 bas. Tahir hadi. Evet. Kaç araya. Kaç araya dedim de nereye kaçacaktı doğru. Şimdi hadi İsmail yarı kanat. Yarı orta saha. Pardon çeyrek kanat, çeyrek orta saha. Çeyrek sağ kanat. Sol kanat. Bir de forvet.
Aa, ortaya basıp aşırtma deneyecektim. Kalecileri tuttu. Kötü oldu bu. Vur. Vur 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 vur. Vur ona, vur vur. Vur. Ha. Tamam, sakin. Berkay. Hadi İsmail. İsmail. İsmail affetmez. İsmail. Berkay, hadi Berkay. Hadi be. Tüh. İlk yarı 1-0 bitti. Karşıyaka ne yapıyor şu an? Karşıyaka beraber mi kalıyor? Karşıyaka berabere şu an. Kes büyük ihtimal. Evet, o çok güzel. Gerçekten berabere kalırlarsa bizim için tam şahane bir hafta olacak. Şimdi ben de Berkay, Cüneyt, videonun 16. dakikasındayız artık. Bu maçı bitirip videoyu kapatacağız. 16. dakikadayız. Şimdi Tahir, Berkay. Berkay. Tahir'e. Tahir. Tahir eşeklesin. Tahir kaçtı. Hadi Fatih. Hadi Fatih. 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 Yapma Kaan. Hadi Fatih. Fatih. Sonunda attı Fatih. Fatih de attı. Şimdi gol atmayan kim kaldı? Siftah yapmayan bir bakalım takımda. Furkan yapmadı. Kaan yapmadı. Bir de Ömer yapmadı. Bir de Emir Şah. Emir'le de artık penaltı olursa sezonun ilerleyen günlerinde atarız. Bunu da boş geçmeyiz. Evet, Fatih şöyle kendini Ronaldo savunan hareketler yaptı. Artık gole atınca havalara girdi. Furkan aman aman. Hadi Furkan. Furkan. Furkan Demircan. Şansını denedi Furkan. Kaan dön yere. Aman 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 Emir. Emir Emir Emir. Neuer gibi girdi araya. Kaan top sekti. Kaan yeniden Kaan şimdi çevirdi. İsmail'in pası. Free kick. Şimdi ben bir dakika, onlar ne gördü? Sarı mı kırmızı? Sarı görmüş, tamam. Kendimle kullanacağım. Çünkü fazla oynayamadım bu maç. Kusura bakma Berkay. Anam fazla bastım. Fazla bastım. 2-0'lık net bir galibiyetimiz var. Bu arada Karşıyaka atamamış. Çok iyi. Çok çok iyi. 1-1 devam. Hadi öyle bitsin artık. Evet, topu ileriye doğru diktiler.
Haydi. Haydi Veli. Veli. Veli anam anam anam. Avantaja faul. Kendimle yine şuradan vuracağım. Haydi Muhammed. Haydi diyoruz. Haydi kendim. Uf, direkten döndü. Direkten döndü o. Efsane gol girmedi. Evet Ömer, Ömer, Ömer. Baskımız var. Bana attı. Anam. Al hadi. Hadi Fatih. At bana, at bana, at bana, at bana. Heh. Şimdi kendim bir gideyim. Hop. Fatih. Yerde yatıyorum hoca bir bak. Hoca bir bak da. Please bak ya. Hadi. Bıraktım. Hadi ben. Hadi ben topu alalım. Alamadık. Berkay. At bana. İndi aşağı bana. Alın o topu. Alın. Ayda. Hadi Kaan, hadi Kaan koş ya. Anam o kim? İsmail'e bak, İsmail'e. Evet çok güzel. Al lan al. Heh. Bıraktım kendime. Şimdi kendimle vurdum olmadı. Hadi Veli. Veli nereye Veli? Yapma Veli. Şimdi Veli yeniden İsmail. İsmail. Basalım orada. Ve maç bitti. Full time. Ve ana yemiş. Ya uf. Ulan Gaziantep Büyükşehir Belediye. Kendi işimizi kendimiz yapacağız arkadaş. Buymuş. Adanaspor'la bir dahaki bölümde oynayacağız. Hemen şu şeyleri antrenmanları yapayım. Öyle bitireyim videoyu. Bitti artık. Evet. Şu yedekleri de doldurmayı düşünüyorum. Plan. Hemen My Club'a giriyorum. Şunu Emir'e kullanayım. Emir goalkeeping. Ha doğru, hiç yok. Attacking yapayım işte Emir'e. Şunu Kaan'a.
61 oldu. Şunu kendime yapacağım. Diğerini Berkay'a yapacağım. 66 oldum ya Rabbi şükür. Bunu Berkay'a da artık bir 70 Berkay'a doldu. Berkay'a da daha antrenman yapmaya gerek yok. Defansif. İsmail'in defansifini geliştirelim. O da 67 oldu. İyiyiz. Dur bir şey deneyeceğim. Bakalım Süper Lig'den hangi takım bana teklif verecek bize. Galatasaray lider Galatasaray verdi. Gidelim mi? Yok yok. Gitmeyelim. Neyse arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar. Diğer bölümümüzde hangi maçlar oynayacağız? Yine bir Adana Spor'la Elazığ Spor'la oynayacağız. Güçlü rakipler yine de. Karşıyaka kimle oynayacak? Karşıyaka Karabük'le. Karabük kaçıncı? Karabük nerede? Karabük 11. Büyük ihtimal kaybetmeyecekler diye düşünüyorum. Hemen gol krallığında da Berkay 8 golü var. İkinci Necati Ateş 6 golü. Öyle. Biz de 7 maçta 8 gol açtım. Ben İsmail 7 golde 7 maçta 4 gol. Ben 3 gol. Neyse tamam, hadi görüşürüz.